Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, zamanın önemine dair, vakti en güzel şekilde değerlendirme dair bir ders yapmaya başlayacağım inşallah. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İki nimet vardır ki, yani çok nimet var ama Allah Azze, şey, Resulullah Aleyhisselam konumuzla alakalı dikkat çekme adına e, bu sayıyla başladı. İki nimet vardır ki, evet, insanların çoğu bu nimetleri kullanmakta aldanmıştır. Demek ki kullanmaya müsait bir nimetten bahsedecek Resulullah Aleyhisselam. Sıhhat ve boş vakit. Ha, o zaman biz ne yapmamız lazım kardeşlerim? Ee, sağlığımıza dikkat etmemiz lazım. Hangi sebepten dolayı? Daha güzel yaşayalım değil, daha güzel ibadet yapalım niyetiyle sağlığımıza dikkat edeceğiz. E çünkü insan hastalandığı zaman, <clears throat> sağlığına dikkat etmediği zaman birçok ibadetlerden mahrum kalmaya başlıyor. Ne gibi? Diyelim ki ilim talep etmekten mahrum kalır, cihad etmekten mahrum kalır, e, kitap yazmaktan mahrum kalır, ziyaretleşmelerden mahrum kalır. Çok da mahrum kalır yani. E, ve boş vakit. Yani hakikaten bir Müslümanın e, boş vakti olmamalı. Çünkü Allah Azze ve Celle diyor ki bir işi bitir, e, bitirdikten sonra başka işe geç. Yani otur, dinlen, e, ne diyelim, e, vaktini öyle boş harca, aradan biraz zaman geçsin falan demiyor. Bitir, başka işe geç. Çünkü bir zamanla yarışan bir insanlarız. Şimdi zamanla alakalı kardeşlerim, e, çok güzel e, selef sözlerinden bahsetmeye çalışacağım inşallah. Okumaya çalışacağım inşallah. Şimdi bir adam Davud et-Tai rahimahullah'a bana nasihat eder misin diye sordu. Bu da tabi unut, terk edilen sünnetlerden. Yani e, bir Müslümanın bir Müslümanın üzerine haklarından biri de nasihat et dediği zaman nasihat edecek yani. Ve ben buna dikkat ettim kardeşlerim. Bir kardeşe hocam bana Allah için nasihat eder misin? Bak artık hak doğdu, nasihat edeceksin. Tabi kardeşimiz düşünüyor, ne nasihat edeyim? Aklına ilk gelen, çok önem verdiği konuyu kısaca anlatıyor. Üzerinden tekrar normal muhabbetlere devam ediliyor. Aslında bu güzel bir şey değil. Şimdi evet, bana nasihat eder misin diye sordu. Bir anda Davud et-Tai'nin gözleri doldu. Bu ne demektir? Yani çok önem verdiği bir konuyu onunla paylaşacak. Ve şu nasihatı verdi. Kardeşim, gece ve gündüz duraktır. İnsanlar yolculukları sona erinceye kadar her bir durakta dururlar. Yani hidayetle ölüm arası iki durak var kardeşlerim. Gündüz durağı, gece durağı. Gündüz durağı, gece durağı. Artık ölüm meleği ya gündüz durağından bizi yakalar ya gece durağından bizi yakalar. Evet. Her bir gün diğer bir gün için azık hazırlama imkanı bulursan kaçırma. Çünkü yolculuk yakında biter. Bunu, evet, bunları sana söylüyorum ama bu konuda kendinden daha ihmalkar birini de tanımıyorum dedi. Sonra kalkıp oradan ayrıldı. Ha, burada çok güzel bir ders var kardeşlerim.
Şimdi düşünün, bir kardeşiniz size dedi bana nasihat eder misin? İşte güzel bir nasihat ettiniz. O nasihatın onun kalbinde demlenmesi lazım, etkilenmesi lazım. Muhabbeti değiştirmemek lazım. Ya öyle susacaksınız beş dakika on dakika ya da oradan ayrılın. O nasihatla beraber kalsın. Hatta selefimizden biri şöyle diyor. Talebelerine ders verdikten sonra talebeler ondan ayrılacağı zaman bir arada yürümeyin diyor. Olur da muhabbet yaparsınız diyor. Hepiniz ayrı yerlerden yürüyün gidin diyor. Olur da Kur'an okursunuz diyor. Evet. Şimdi selefimiz kardeşlerim zamanın önemine dair harika sözler, güzel benzetmeler yapmış. Şimdi onlardan birkaçını okuyacağım inşallah. İbn-i Kayyım şöyle demiştir. Cenab-ı Hak bir kuluna yardım etmeyi murad ederse, yani öyle diledi Allah Teala, bir kuluna yardım etmeyi murad etti. Evet. Ona vaki, vakitle yardım eder. Yani Allah'ın bir kuluna yardımı vaktin önemini ona e, hissettirmek, farkındalık yaratmak kalbinde. O kişi vaktin önemini anlar. Ona göre hayat programı çizer. E ne gibi? İşte e, şu tarihe kadar ilim alacağım. E, işte Arapça öğreneceğim, İngilizce öğreneceğim, şurada davetimi yapacağım vesaire. Vakti onun için kullanışlı hale getirir. Ancak kimin içinde şer murad edecek olursa, evet, vaktini daraltır. Her ne zaman bir yola çıkmak için hazırlansa vakti buna müsaade etmez. Ve yine şöyle demiştir İbn-i Kayyum rahimehullah. Kişi içinde bulunduğu şimdiki zamanı değerlendirmek ile sorumludur. Yani biz şu andan sorumluyuz. Dün gitti. Alimler öyle diyor. E yarın belli değil. O zaman şu anın hakkını vermek zorundayız kardeşlerim. Geçmiş ve gelecek zamanla ilgilenmez. Evet. Bilakis içinde bulunduğu zamana değer verir. Nitekim geçmiş ya da gelecekle ilgilenmek içinde bulunduğu anı zayi edecektir. Her an geçmiş ve gelecek zamanlarını düşünen, onlarla ilgilenen kimsenin vakitleri tümüyle elden kaçmış olur. Hakikaten de öyle. Şimdi yine selefimizden okumaya devam edelim kardeşler. Evet. Mücahit şöyle demiştir. Her doğan gün dile gelir ve şöyle der. Ey Ademoğlu, bugün seni ben karşıladım ve bundan sonra hiçbir zaman geri dönmeyeceğim. Yani dün çarşambaydı. Dünkü gün artık ebediyen gelmeyecek. Tek atımlıktı. Geldi ve gitti. Artık daha gelmeyecek. O halde benim içinde, içimdeyken neler yapacağına dikkat et. Şu an sen Perşembe gününün içindesin. Bugün ne toplayacaksan topla. Sevap olarak. Güneş battığında o gün dürülür. Ve üzerine mühür vurulur. Ta ki Cenab-ı Hak kıyamet günü o mührü açıncaya kadar o şekilde kalır. Yani çarşamba günün amelleri sevabıyla, günahıyla, boş vaktiyle, dolu vaktiyle toparlandı. Allah'a gitti kardeşler. Mühürlendi. Yani bu nedir? Diyelim ki ben kendimden bahsedeyim. İşte Feyzullah'ın dünkü çarşamba günü ameli paketlendi. Orada duruyor.
Yani ne bir harf ekleniyor ne bir harf çıkarılıyor. Sadece eğer ben o gün ve bugün ve ölünceye kadar tövbe etmiş olursam dünkü günahlarım Allah Azze ve Celle bağışlamış olur. Evet. O da tabi bugünü değerlendirme e, anlamına gelir. Evet. Malik bin Dinar ise İsa Aleyhisselam şöyle demiştir der. Bu gece ve gündüz kasa gibidir. O halde kasalarınıza ne koyduğunuza dikkat edin. Yani perşembe kasasını bugün açmışız. İçine dolduralım. Sevaplar dolduralım. Evet. Başka bir zamanda evet gece ne için yaratılmışsa onda o şekilde amel edin. Yani geceye has ibadetler vardır. Gündüze has ibadetler vardır. Yani gecenin ibadetlerini gündüze, gündüzün ibadetlerini geceye de e, ertelememek gerekiyor. Evet. Gündüz ne için yaratılmışsa onda da o şekilde amel edin demiştir. Şimdi Hasan Basri rahimahullah şöyle demiştir kardeşlerim. Her doğan gün dile gelir ve şöyle der. Ey insanoğlu, ben yeni bir günüm. Benim içimde her ne yaparsanız ben ona şahitlik ederim. Yani bugün Perşembe, Perşembe e, ismi ve günün e, kendisi diridir. Allah katından canlıdır, zikir halindedir ve bize de şahitlik yapacak. Gün battıktan sonra kıyamet gününe dek sizin karşınıza bir daha çıkmayacağım. Yani bugün son Perşembe günü kardeşlerim. Yani iki bin yirmi birin Nisan ayının, artık bunu kaçıncı gün ben bilmiyorum. Üçüncü haftası diyelim. Üçüncü haftasının son perşembesi. Daha artık ebediyen gelmeyecek. Evet. Yine Hasan Basri şöyle demiştir. Yani zamanın önemine dair. Ey Ademoğlu, gündüz senin misafirindir. Evet, şu an perşembe günü gündüz bize misafir oldu. Şu an o gündüz perşembe adını e, verdiğimiz gündüz şu an benim odamda. Onunla ben muhabbet yapıyorum. Ne yapıyorsun Feyzullah diyor. Vallahi ben senin önemini insanlarla paylaşmaya çalışıyorum. Hepsi bu. Evet. Misafir bir müddet sonra kalkar gider. Yani misafir yanında namaz kıl, riya değil. E, misafir yanında oruç tut, riya değil. Kitap oku, riya değil. Yani çok tatlı bir misafir. Evet. Gıybetini yapmaz. Arkandan ya sana övgüler dizer. Mesela ben düşünüyorum. E, diyelim ki e, dünkü çarşamba günü geldi. E, muhabbet yapıyorum. E, annemi ne hal üzerine bıraktın diye sorduğumda eminim diyecek ki annen beni çok iyi değerlendirdi. İşte en az iki yüz Kur'an okudu. Eşine hizmet etti. Öğrenciler geldi. Onlara hizmet etti. Dua etti. Tövbe etti. Çok güzel değerlendirdi. Der, ben eminim. Evet. Ya da seni kötüler. Aynı şekilde gece de böyledir. Rabbim gece ve günümüzü en güzel şekilde değerlendirmemizi nasip etsin. Devam ediyorum kardeşlerim. Bekir el-Müzeni rahimallah şöyle demiştir. Cenab-ı Hakk'ın dünyaya gönderdiği her gün şöyle nida eder. Ey Ademoğlu, beni değerlendir. Belki de benden sonra başka günün yoktur.
Gece de dile gelir ve şöyle der. Ey Ademoğlu, beni değerlendir. Belki de benden sonra gecen yoktur. Yani insanlar kardeşlerim gündüz ve geceye bir irade vermiş olsa, yani diyelim ki güneş açtı, güneşle konuşun. Bak ben geldim, e, akşama kadar bütün amellerine şahit olacağım. Sevapları topla, artık ben batacağım. O gün artık ben bir daha doğmayacağım. Artık yarın Allah izin verirse tekrar geleceğim. Yani böyle e, somut, soyut varlıklarla konuşulursa, irade verip konuşulursa gerçekten onlar dile gelmiş gibi oluyor ve çok güzel bir davetçiymiş gibi size nasihat etmeye başlıyorlar. Evet. Amir bin Zer rahimahullah şöyle demiştir. Allah size merhamet etsin. Hem bu geceniz hem de diğer e, tüm geceleriniz, e, gecelerinizde amel edin. Nitekim asıl zarara uğrayan kimse gündüz ve gecenin hayrından mahrum kalan kimsedir. Gece ve gündüz müminler için Rablerine giden bir yoldur. Diğer insanlar içinse gafil olduklarından dolayı bir sorumluluktur. Kendinizi Cenab-ı Hakk'ı zikrederek diri tutun. Muhakkak ki kalpler Cenab-ı Hakk'ın zikriyle ıslak kalır. Kardeşlerim, ben dikkat ettim. Şu an okuduğum kitap şey, Ümmetin Kurtuluşuna Giden Yolda Vakit. Seyyid Hüseyin Afani'nin kitabı. Nebevi Hayat Yayınlarından çıktı. Tavsiye ederim. Çok harika bir kitap. Yani selefimiz gerçekten zamana çok önem vermişler. Hatta e, şey diyor, e, yani ekmeği suya batırıp yemekle çiğneyip yeme arasında elli ayetlik vakit vardır diyor. Yani kardeşler hakikaten subhanallah çok önem vermişler bunlar. Yani e, vakit bir hazinedir. E, vakit e, cennette derece artırma adına mükemmel bir fırsattır. Rabbim e, gecemizi ve gündüzümüzü, gündüzümüzü en güzel şekilde, razı olduğu bir şekilde değerlendirmemizi hepimize nasip etsin kardeşlerim. Selamünaleyküm.